Girne 20 Temmuz Mete Adanır Stadında 17. hafta Aksa Süper Lig karşılaşmasında Doğan Türk Birliği Hamitköy'ü konuk ediyor. Şampiyonluk mücadelesi veren Doğan Türk Birliği ve ligde kalma mücadelesi içerisinde play-out'tan kurtulmak isteyen Hamitköy. Karşılaşmaya hızlı başlayan taraf Doğan Türk Birliği. Tansel'in vuruşu kötü, dışarı gidiyor. Şimdi bir korner atışı kullanacak Doğan Türk Birliği. Ceza alanı içerisi kalabalık. Yapılan orta, savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Billy kafayı vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Doğan Türk Birliği'nde 7. dakikada Billy Michel savunmanın uzaklaştıramadığı topla yükseliyor, kafayı vuruyor. Tolga'nın müdahalesi yetersiz ve Doğan Türk Birliği 1-0 öne geçiyor 7. dakikada. Yine Doğan Türk Birliği hata. Sol tarafta yapılan orta, Billy ceza alanı sağ çaprazında vuruşu, savunma dışarı gidiyor. Şimdi Hamitköy bir korner atışı kullanacak. Paslaşarak kullandı Toykan. Toykan ortası, ceza içerisi, savunma ve top ağlara mı gidiyor bakıyorum. Yan hakem orta sahaya koşuyor ve top ağlarda. Toykan'a yazıldı bu gol 18. dakikada. İzliyoruz, savunma Hamitköy futbolcusu, kaleci Cenk'in müdahaleleri ama yan hakem gol diye koşuyor ve top ağlarda diyor. 1-1 eşitlik var Girne 20 Temmuz Mete Adanır Balçık stadında diyelim. Gerçekten konuşmaya, izlemeye bin şahit ister bu sahada futbol nasıl oynanır diye. Ceza içerisi kafa vuruşu Ahmet Sönmez. 25. dakikada Ahmet Sönmez skoru 2-1 yapıyor. İzliyorsunuz, cezanla yapılan orta, savunma beraber yükseliyor. Kafa arkaya sekiyor. Ahmet Sönmez tamamlıyor ve 2-1 öne geçiyor Doğan Türk Birliği. Sağ taraftan şimdi Kemal Barbet zorluyor Faruk'u. Kemal Barbet sıyrıldı rakibinden, yerde kalıyor Kemal Barbet. Penaltı bekliyor bu pozisyonda. Devam diyor Hüseyin Eyüpler. Çok baskı yaptı Kemal Barbet. Sıyrıldı rakibinden güzel bir şekilde, ceza alanına girdi, yerde kaldı. Penaltı bekledi ama devam dedi. Billy şimdi Doğan Türk Birliği hata. Ceza içerisi Halil Turan dönerek vuruşuyor, direkten döndü. Tansel ağlara gönderiyor ama kalkan bayrak offside diyor. Hüseyin Eyüpler ilk devrenin düdüğünü çalıyor. 2-1 Doğan Türk Birliği üstünlüğü var. Dün de bu sahada oynanan bir karşılaşma vardı. Girne Halkevi Dumlupınar, çok ağır bir zemin. Adeta balçık. Ceza içerisinde Doğan Türk Birliği hata var şu anda. Halil Turan dönüş vuruş ama dışarı gidiyor. Orta alandan Hamitköy hızlı bir şekilde çıkmaya çalışıyor. Sol çapraz.
Ceza alanına giriyor Toykan. Vuruşu kaleci bir kez daha vuruyor. Top dışarı gidiyor. Önemli bir pozisyon Hamitköy adına harcanıyor. Yine Hamitköy geliyor bu dakikada. Sol çapraz yapılan orta, ceza içerisi Kemal Barbet. Fırsatçılığını kullanıyor genç yıldız. Giriyor araya, göğsüyle topu ağlara gönderiyor. 65. dakika Girne'de Barbet'in golü izliyoruz. Yapılan orta, Kemal Barbet, savunma durdu ama o durmadı. Afi'nin önünde göğsüyle topu ağlara yolladı. Cenk sadece baka kaldı. Skor 2-2 oldu. Sağ taraftan şimdi Doğan Türk Birliği atağı. Yapılan orta, kaleci elinden kaçırdı Tolga. Atak devam ediyor. Geliyor Faruk, vurdu. Savunma etten duvar örüldü. Vuruş, bu kez Bili çıkardı golü. Kendi takım arkadaşı çıkardı. Uzun bir top Hamitköy'de, savunmanın sol çaprazına sıyrılıyor. Yine Toykan ceza içerisinde, Toykan rakibinden sıyrıldı. Geç kaldı. Vuruş ters bir şekilde ağlara gitmek üzereyken dışarı gitti. Doğan Türk Birliği 2-2 şimdi gol arıyor. Orta alanda dakika 86, yükseltilen bir top. Kalu kafayı ters vuruyor. Halil Turan top ağlarda. Dakika 86, Doğan Türk Birliği bugün kafaları konuşturuyor. 3 golde kafa golü ve işte o kafa golleri skoru 3-2'ye getirdi. İzliyoruz. Golcü dediğin, fırsatçı dediğin takip eder ve skoru tayin eder. İşte Halil Turan bunu yaptı ve skoru 3-2'ye getirdi. Girne'de Doğan Türk Birliği 3-2 önde. Hamitköy pes etmiyor. Kaleci Tolga da gitti. Atak devam ediyor ama Hüseyin Eyüpler bitti dedi. 3 puan Doğan'ın. Doğan şampiyonluk yarışına devam ediyor.